ÖZALP Yatırım Danışmanlık'tan hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir Gönen Asmalıdere Mahallesi'ndeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz 1300 metrekare bir arsanın tanıtımını yapacağım size. Asmalıdere mahallemiz büyük, güzel, şirin bir köy. Gönen merkezi de yaklaşık 13 kilometre uzaklıkta. Ana asfalttan içeri girdiğimizde de 4 kilometre içerisinde de Asmalıdere köyüne geliyoruz. Köyümüzde birçok şeyi mevcut, birçok şey var. Onların hepsini size tanıtım yaparken anlatacağım. Ben şimdi kamerayı alayım, devam edeyim. Şimdi 1300 metrekare arsamızın içerisinde 1, 2, 3 tane yapımız var. Tabii burası hayvancılık yapan bir köy. <clears throat> Küçükbaş ve büyükbaş hayvan bakıyorlar bu köyde. Tabii giderek azalıyor bu hayvancılık yapanlar. Ülkemizin ekonomik şartları vesaire, onları konuşmuyorum tabii ki. Bu köyde de çok az kaldı hayvancılık yapan. Mal sahibimiz burada zamanında 50-60 koyun, 9-10 tane büyükbaş bakmış ve beslemiş. Burada ana bir damımız var. Bu dam yaklaşık 50 metrekare civarında. Burada kuzu ağılımız var. Burası da yaklaşık 15 metrekare civarında. Yani burada hayvancılık yapmak isteyenler için birebir her şey hazır bir sistemi var. Burada saman ağılımız var. Gördüğünüz gibi. Ah, baykuşumuz var bir tane. Görüyorsunuz. <laughs> Her evin bir baykuşu olur. 1300 metrekare bu arsamız. Toplamda iki kat %50 imarımız var. Yani burada hayvancılık yapmak isteyenler buraya bir evini yapıp Burada damları hazır bir şekilde gelip burada hayvancılığa başlayabilirler. Mahallemizde bakkalımız, Tarım Kredi Kooperatifimiz, süt toplama merkezimiz, camimiz, berberimiz, tüpçümüz. Yani genel ihtiyaçlarınızı karşılayacağınız birçok şey var. Onun dışında bütün ihtiyaçlarınızı Gönen'den karşılayacaksınız sevgili dostlarım. Güzel bir manzarası var. Bulunduğumuz nokta, arsanın konumu çok büyük bir meraya cephe. Bu da hepimiz için bir avantaj. Hayvancılık yapacaklar için çok büyük bir avantaj. Hayvanınızı salabilir. Gün sonunda hayvanları toplayıp ahırlarınıza, ağılınıza getirebilirsiniz. Dediğim gibi burada %51 imarımız var. İki katlı, müstakil, güzel bir ev yapabiliriz. Toplamda 1300 metrekare bir arsamız var. Yapılar gayet sağlıklı ve ayakta. Hayvancılık yapacaklar için bütün yapılar iş görür durumda. Damımızın içi de bu şekilde sevgili dostlar. Zamanında güzel yapılmış. Burada 10 hayvana kadar büyükbaş bakılabilir. Burası yemliklerimiz. Hayvanlarımızı bağladığımız yer. Çatısı gayet sağlam. Hayvancılık yapmak isteyenler büyükbaş küçükbaş için çok ideal. Her şey hazır bir şekilde. Burada gelip hayvancılığınızı yapabilirsiniz. Ben de hayvancılık yapmak istiyorum diyorsanız, bu işle uğraşmak istiyorum diyorsanız amatör ya da profesyonel bir şekilde arkamız çok büyük bir meraya bakıyor. Suyumuz var, elektriğimiz var, her şeyimiz var. Burada elektrik panomuz zaten. Hayvanlar için suyumuz da hazır. Hazır bir yatırım yapmadan burada gelip hayvanlarınıza bakabilirsiniz. Müstakil bir ev yapabilirsiniz. Bütün sistem iç içe olacak şekilde burada yaşayabilir ve barınabilirsiniz sevgili dostlarım. Özetleyecek olursak Balıkesir Gönen Asmalıdere mahallesindeyiz. Drone'dan zaten yerin durumunu, konumunu görmüş olacaksınız. Köyün büyüklüğünü görmüş olacaksınız. Asmalıdere mahallemizde 1300 metrekare %50 imarlı bir arsanın tanıtımını yaptık sevgili dostlarım. Burada elektriğimiz, suyumuz, her şeyimiz hazır. Burada yapacağımız bir projede, iki katlı bir ev projesinde elektriğimiz, suyumuz bağlanıyor olacak. Şebekeden bunların hepsini temin ediyor olacağız.
Burada yapacağınız inşaat, izinler, prosedür, mimari proje, yapı için benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi sizi drone ile baş başa bırakıyorum. İyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.